Alimran taşıyacak herhalde.
Tamam Tevfik sensin.
Ne oluyor şu anda?
Mantıklı düşünün, mantıklı. Yenge smoke oynayabiliyor musun?
Hayır
Hadi mantıklı düşünelim. beş
Nerede o?
oynayamıyorum, o yüzden Clove aldım.
entry oynayalım.
Herkes şey göstersin kime gelir.
Ya Allah
Mantıklı düşünmek budur değil
Yenge
aşkına ya.
mi?
bırak.
Bak yemin ediyorum bir daha girmeyeceğim şu oyuna.
Man
Rastgele seçmeyin.
Bir şey diyeceğim. Tutar. Tamam abim de Brimstone alsın. Line up yap. Tamam sen Sage al.
Ben görüşürüz.
Kedi boku. Ben de Feno almayı düşünüyordum da.
Sen de Phoenix al, trolle diyecektim.
Feno almayacağım.
Ali İmran.
Ne ne?
Feno.
Feno ne lan?
Eco.
Phoenix.
Mal. E, ismimi
<laughs>
Ya
tamam tatlım.
Tamam tatlım. Label beş C. <laughs>
Hepinizi seviyorum tatlım. Oo kafam felaket oldu.
Kimsenin çok değil.
Benim kafam felaket oldu aşkım.
Kimsenin çok değil.
Tevfik en çok ping bende.
Ne?
Bütün oyunda en çok ping bende.
Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Evet.
Ne?
Bak gelin.
Hadi Tevfik.
A'dan şurayı smoklayayım.
Tevfik ileri. Şuradan bak. Tevfik yukarıdan ok at sayda düşsün, tamam mı?
Nasıl tuzak?
Biz gelene kadar.
Orayı değil şurayı bak şurayı
Yenge nasıl tuzak?
Hızlı gelin.
gösterirsem şuraya atacağım. Duydun mu?
Bünyamin arkaya tuzak at. Gidelim.
İzle oku izle. Bak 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 gördün oku gördün mü oku?
Oyna.
Oku gördün mü?
Lan tek başına
Ya vurun şunu.
Hı.
gitme.
Tamam beş attın ama.
İki kişi var. İki kişi var. Saydığın içinde iki kişi var. Haberiniz olsun.
Ya vurmayın.
Dön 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 dön.
Dönelim mi?
Bekle gelebilir.
Arka vardır belki.
Şuraya dikkat, şuraya dikkat.
Var var var.
Tevfik biraz daha yavaş sıksan on defa ölmüştü adam.
Bünyamin WhatsApp'a bakıyor.
Şimdi döndüm.
Site'da site'da Bünyamin.
Aha bela
Ah.
At tüküreyim ya.
bela.
Yapmayın, şımarmayın. Tevfik gelince niye bu takımın mental bozuluyor?
<chuckles> Isındırmadınız beni o yüzden.
Sus tatlım.
Bak arkaya da tuzak koyuyorum. Adam gelirse haberimiz olacak.
Oynayın.
Ben de taret koyayım mı?
Oyna biraz.
Bak oka, oka bak, oka bak ya ben yapıyorum bu sporu ya. Gördün mü?
Ay.
Abi oyna.
Dur.
Sen de al Spectre'yi.
Yok yok bu iyi.
Oğlum üç asist oynuyorum ya.
Muhammed gösterme, gösterme dur.
İkisi de orada Bünyamin. Aa, yardım et.
Ne?
Ulan gösterme.
Reyna. Reyna şey ya.
Çıkamadım oradan ya.
Tamam üstüne koşacaklar senin.
Reyna.
Hadi hadi ciddi ciddi. Bak şimdi. Burayı smokluyorum yine.
Başlayayım mı?
Buradayım.
Alimran senle pikliyorum gelip.
Bekleyin.
Lan sağda.
Sağ ne ara geçmiş oğlum bu adam?
Önümüzde adam girmiş. Ya smoke'tan çıkmış.
Tam bir şey demedim ama.
Bence bence sohbet etmeyelim, kaybediyoruz.
He, hepinizi muteliyorum.
O ne lan?
Öldü.
Hile.
Şşş, acele etme.
Reyna, Reyna da orada.
Tevfik sağa dikkat
Reyna da orada.
Ya timing'e bak ya.
et.
Arkayı tut, arkayı tutun siz ikiniz arkayı tutun.
Timing'e bak.
Bekle bekle.
on dakikadır double door'a bakıyorum.
Taret koyuyorum.
Double door geliyor, arkaladı.
Taret var arkada. Döndük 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 döndük. Hızlı dön hızlı A dön.
Dönün dönün, ben oyalayacağım.
A boş, A boş.
Ben pikler miyim ona lan?
Helal kızlar.
otuz altı tane kal.
Güzel oynadık ha.
Fan felaket oldu aşkım.
Ben hele hele bir entry olarak var ya.
Entry.
Benden uzak oynayın.
Manyak.
Nereye oynuyorsanız oynayın lütfen.
Entry. Sol bakıyorum. Lan double door.
Aşağı gelmiş aşağı. Ya oğlum bu adam nasıl oynuyor ya?
Geri kaçtı, geri kaçtı, geri kaçtı, geri kaçtı.
Kör atacak.
Çıktı.
Çıktı geçti sanki geçti. Heh.
Yavaş oynasanıza.
Reyna da A'da.
Benim biliyorum.
Aşağıdaydı oradaydı Tevfik.
Seyfo gitme. Sayımız azalır.
Reyna burada, çok korkuyorum.
Sol yakın.
Evet duydum. O ne lan?
Biri B'de, biri arkada.
Cross koyup bekliyor.
Tatlım gel.
Cross koyup bekliyor.
Gel tatlım.
<laughs>
Lan geri döndüm al.
Sizin oynayacağınız oyunu
Ay bak.
Şimdi uykum kaçtı.
sikeyim ya.
Korktum.
Spike orada.
Lan.
Abi ne yapıyor bunlar?
Lan onda vursan
Nefret ediyorum bu hayattan.
Dönüyorlar dönüyorlar. Çok kalabalık dönüyorlar hem de.
Dönelim mi?
senin atacağın kör. Ultin var, kaçsana.
Allah Allah, beni koruyun, beni koruyun.
Tamam.
Tevfik ultin var Tevfik.
Girmiştim artık. Ses de duydum. O da ulti attı.
Yenge onun klonunu vursan geri can yaşıyor musun?
Sal sal.
O neydi be? Dönüşü gördün mü?
Çalıştırma Mami dur. Ultisi var. Ultiye geri dönecek önce. Pikleme pikleme dur.
Kaç kaç tam kaç.
Öldü.
Güllü.
Al Tevfik bu onur, onurlu görevi sana devrediyorum.
Görevi.
Hangi onurlu görev?
Yo benim ultim var.
Spike taşıma.
Biriniz kurun da ben uzaktan ulti çalışayım.
Tevfik az önce, az önce sana diyorum ki geri kaçsana.
Biri oldu mu dedi.
Ultim var ha.
Seslerini duymuştum, yakındılar.
Tatlım önden gitme.
Ya bak nereye çarptı Allah için ya. Benim hatam.
My bad bro.
Görmüyorum. Elimde otla var ve görmüyorum. Mehmet ne yapıyorsun ada?
A'ya girdim.
Kuruyorum kuruyorum. Double door geliyor.
iki iki bura iki. Bak bura iki. bir iki.
Tevfik seni koruyacağım diye ne yaptığımı şaşırdım ya.
Lan vurun onu.
Şimdi sövecek ne işin var orada diye.
Ali İmran bana nasıl hasar vermiş? <chuckles>
İstesene Bünyamin iste.
Tevfik kafayı buldu, ne olacak?
<chuckles>
Lan istesene tırrek. Geri zekalı sat onu. Kafana sokayım ya.
Lan al al.
Aptal herif. Dolandırdı beni ya. Spamlıyordum tuşu ya.
Lan.
Abi ya!
Geri dön geri dön.
Dümdüz koşuyorsun.
Oğlum ben girsem içeri ne yapacaksınız burada?
Dümdüz koşuyorsun.
Dönün dönün dönün.
Beni dolandırdı Ali İmran bu. Ben hala onun şokundayım.
Dönsenize. Balım taret maret bir şey koysana.
Dönmüyorsun.
Dur yenge, benim
Ne yapıyorsun şu an?
Dönmüyoruz mu?
operatör var. Şey yapamam. Siz dönün, ben burada koruyayım burayı.
Nerede olduğumuzu bilmesinler.
Bayağı bilmiyorlar şu an. A gel, A gel.
A döndüğümüzü sanıyorlar.
O zaman B mi gidelim?
Tatlım B oyna.
Aha B'de de var.
Arka gelmiş. Öldü.
B'de de var.
Tamam o da C'de.
Tamam, diğeri C oyuncusu. Koş ayağa koş ayağa koş ayağa.
Kur kur.
Tevfik biraz daha açıkta kursaydın.
O ne ya? Vuruşlara bak ya.
Dön.
Yediğim vuruşlara bak ya.
Ölme ölme.
Yenge aldı onu. Yenge sol.
Solda. Maymun gibi oynuyor ya. Helal lan
Ananı
Ulan.
sana.
sikeyim.
Helal.
Ben vermezdim bu arada.
Lollipop isteyen. Lollipop isteyen.
<chuckles> Lollipop ben alabilirim.
Tatlım takımda
Lollipop.
Drone'un var bende.
jet var.
Ah dur.
Lollipop. <laughs>
Tatlım şort. Aşağıyı keseceğim, tamam mı? Siz şey yapın. Şu aşağıyı keseceğim.
Vallahi
Tevfik önümü kapatma.
Reyna mid. Reyna mid. Ben çok korkuyorum bu
Ulti atayım mı? Ulti atayım mı?
Short var, short var.
salaktan.
Beni aşağı indir, ulti atayım.
Short var, short ses duydum, short var. iki var A'da, iki var A'da.
zaten üç üç gün sürecek benim tuzağa atmam.
Dönsek mi lan?
iki var A'da.
Ultim var, atayım mı? Ne yapalım?
iki var A'da, dönebilirsiniz.
Ağzına tüküreyim Muhammed. Çok konuştunuz. Kafam karıştı.
A'da iki var diyorum. B'de bir var.
Ses var yakın. Saklan pus, hiç ses çıkarma Ali İmran. A W P çok pahalı.
Doğru diyor ben.
Mal.
Hmm, Nanay.
Ah! Double door'dan pikliyor. Bu nasıl vuruş ya? Bu nasıl açılıyor? Dikkat et önünde Bünyamin.
Lan yardım. Alimran. Tevfik solunda vur şunu Tevfik.
yüz kırk bir Omen, yüz kırk bir Omen, otuz beş Gekko. İkisinin de canı az.
At kafası C'ye atmış.
Omen'ın canı sekiz. Oo.
Siz mal olmasaydınız ben dash atıp içine atladığım zaman arkada beklemezdiniz.
Biz de dash atalım, öyle istiyor.
Tamam tatlım.
<laughs> Tamam tamam.
Ben dümdüz karşıya koşuyorum. Benim benim bana inananlar benimle gelsin.
Aynen, beni aşağı indir, ulti atacağım. Havadayım oğlum.
Sen nasıl öldün? O ne oğlum? O ne oğlum?
Gördün mü nasıl öldüm?
Böyle bir vuruş yok. Ben de aynı öldüm. Yakın. Sıkıntı kardeşim ya.
Yenge dur, çok kalabalıkmış.
Oğlum arkayı birini tutsun be.
Ali ben arka kokusu alıyorum.
Operatör hadi ya.
Girin artık.
Ya.
Sol yakın.
Bu operatörü de değiştirmemişse.
Oğlum sağa smoke'la istersen spike kur.
Yenge şuraya şuraya smoke at.
kur.
Oyun başı iki kişi vurup nasıl hayatta kaldı bu adam?
Tamam çok iyi al yenge. Bırak onu bırak onu.
Pikleme pikleme, operatörü var. Helal kız.
Helal yenge.
Allah aşkına gelin ulti atayım hadi. Zarar edeceğim.
Ben çıkarmam lazım.
Beni beklesene o zaman Muhammed, oraya bir tane şey atayım. Bek
Ulti attı.
Ulti.
Aa midden attı, midden attı.
Bastım ultiyi ben buraya. Bir yakalanmış.
Lan.
Heaven heaven.
Ve size yüzyılın,
Heaven, Heaven var.
Heaven ses var evet. İndi biri.
size yüzyılın kıyağını attım. Hepsinin yerini gösterdim size.
Önümde yakın, önümde yakın.
Ne yaptınız bu adama?
Yan var mı Kuronami atayım?
Koranami.
Aynen.
Kur'an'ıma.
Kur'an.
Koran.
<laughs>
Bence
Şimdi ben nereyi tutuyorum? Nasıl tutuyorum?
Bottom.
Kalabalığız.
şuraya alarm botu atıp şeye yardım edeceğim.
Alarm bot entry.
Alarm. Ben bota yakın oyna.
A A A A A hem de çok hızlı A, çok hızlı A.
Asiktir.
Girdiler, içerideler.
Keyfi.
Alarm botunu ne?
Lan Muhammed. Omen Omen.
Heaven'daymış oğlum.
Lan.
Alarm botu sana.
Bu nasıl bir bakış ya? Bu nasıl bir oynayış ya? Bence C S girmedi.
Gelin gelin gelin. beş kişi tekleneceğiz. Forcelamayın, forcelamayın. Klasiklerle oynayalım. beş kişi bir yerde kalalım.
Dol dol don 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 don.
Muhammed gelsene.
Dol don.
Çok iyisin.
Ya yemin ediyorum embesil ya. Gördüler iyi.
O ne ya? Aha yenge duvar üstü.
Oha.
Çok iyi.
Oha yenge helal lan.
Boşuna, silahı boş.
Spectre, Spectre olmasaydı
Silahı boşuna çekmedi.
Ben double door neyse.
Da, B, C geçti, C geçti.
Ama bir şey diyeceğim.
Yenge double door geç.
C evet evet C beraber tutalım. Burası sıkıntı olabilir.
Dumbledore.
Giriyorlar.
Evet evet bir de giriyor. B giriyor, B giriyor.
Giremiyorlar. Şey attım şu an. Sağ var, sol var. Karışık var. Helalsiniz.
Sage pencerede. Lan.
Ya
Yediği vuruşları kes ya.
benim nasıl öldüğümü gördün mü?
Gördüm seni.
Phoenix altmış yedi benden bilmiyorum.
<laughs> Biliyor musun? Bünyamin'i izliyordum.
Double door.
G.
Bünyamin'i sıkarken öldün sen.
Süpersin ya. Atla.
Lan!
Ağzına tükürdü.
Oğlum niye konuşuyorsunuz? Çocuk oynuyor. Vallahi satarsınız ha.
Hala konuşuyor bak.
Bu oyun dönecek.
Ha koşuyorlar.
Kuruyorlar.
Nasıl kuruyor lan adam?
Bünyamin. Hepsi bir can.
Alim lan
Hepsi bir can.
Bu nasıl
Düzgün oynayın.
yüz on yedi
duvar lan?
Sağda biri, sağda biri var.
Nerede la bunlar?
Tevfik sağda biri var.
Sağ. Sağlı sollular.
Solda da varmış ki. Evet.
Tevfik yemin ediyorum ağzının ortasına vurasım geldi ya.
Yenge alırsın.
Ya nasıl bir beynin var? Musab gibi oynadın ha.
Helal.
Ağzına sıçtım.
Ya embesil diyorsun sıkamıyorum.
Çalışmıyor şu an beynim.
E kırsana o zaman.
Sol. Ah.
Ya ben Muhammed'i izliyorum.
Ya bir susun artık ama. <laughs>
E, e, duvarı kıramıyorum.
Kıramıyorum demedim.
Duvar var dedin, daha kötü.
Baba niye tartışıyorsunuz?
Ben ısınmamışım, zorbalanıyorum.
Ya.
Tevfik duvarı kırmak için ısınmam mı gerekiyor?
Oo. Ama ananın mid giriyor bak, dikkat edin. Reyna midde ultisi var.
Şorta dikkat yenge.
Oğlum
Tamam öldü şorttaki.
Bu ne ya?
B'de B'de. Shift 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 shift.
Bak bana da direkt tek S, tek S kanka.
Şşş, sus sus sus. Sağdan B kapısından gelecek. Heh.
Gördün?
Sene korkarım.
Ya ne?
Ne oğlum, bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu çocuğunun dönüşe bak. Ha yok.
C'de yok.
Bir mid geliyorlar ya da double door.
Nasıl yok?
Mid.
C'de yok. Bu ne ya? Bu ne?
B mi kuruyor?
C, Omen C geldi. Bak timing'e bak ya, çıldıracağım ya.
Ne evladım.
Kafanı çevirme o zaman kardeş.
Ben A gideceğim, ben A gideceğim, ben A.
Beraber oynayalım beraber. <laughs> Kazana, kazanamadığımda çaresiz söyledim.
Önce biraz vursaydın.
Ali İmran Feno alsaydı böyle olmazdı.
Malaka malaka mitteler.
Ali C koşuyorlar, yardıma gelsene.
Al sana çocuğu seni.
Ali İmran C gelecekler. Sesini duyuyorum Ahmet, dur. Tevfik niye gökyüzüne?
Biliyorlar.
Biraz aşağı. Heh. At.
Niye iki attı lan?
Tevfik koru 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 yengeyi koru. Tevfik koş. Tevfik koş.
Tevfik'in ne bile değil.
Bu ne?
<laughs> Tevfik açmış ultiyi serseri gibi sağa sola sıkıyor.
Herkes en son vuruyor lan.